Maskeli Adam Uyandırma Servisi'ne hoş geldin. Doğru yerdesin. Spor hakkındaki şu kısa bilgileri dinle. Beyninin alacağı şekilde anlatacağım. Okey. Şimdi şöyle düşün. Vücudun senin evin gibi. Düzenli spor yapmak da bu evi her gün temizlemek, tamir etmek, boyamak gibi. Spor yapınca olanlar ise şunlar. Beynin dopaminle yıkanır. Spor yapınca mutluluk hormonu, dopamin, serotonin ve endorfin salgılanır. Yani spor aslında doğal bir antidepresan. Prozac gibi ama eczanesiz, yan etkisiz. Uykun tam bir şekerlemeye dönüşür. Düzenli spor uyku kaliteni arttırır. Gece boyunca daha derin ve dinlendirici uyursun. Sabahları gözüm açılmıyor, devre biter. Yediklerin düşmanın değil, yakıtın olur. Kaslar enerjiye ihtiyaç duyar. Yediğin kaloriler yağ olmak yerine kas inşaatında kullanılır. Yani hamburger yedin diye suçlu hissetmezsin. Çünkü yakıyorsun. Hücrelerin yaşlanma hızını düşürür. Bilimsel olarak kanıtlandı. Spor yapanlarda telomerler, yaşlanmayı belirleyen DNA parçaları daha yavaş kısalıyor. Yani yaşın geçiyor ama sen genç kalıyorsun. Kas sadece estetik değil, bir organ gibi çalışır. Kaslar sadece görünmek için değil, hormon üretir. Bu hormonlar bağışıklık sisteminden beyne kadar her şeyi etkiler. Doğru. Beynin kıvrımları artar. Harbiden zekileşirsin. Egzersiz, hipokampus denen öğrenme ve hafıza merkezini büyütür. Özellikle yürüyüş ve tempolu koşular beyin dopingidir. Yani illa fitness, calisthenics falan kendini bir şeyde sıkıştırmana gerek yok. Her neyse spor yapman lazım, o kadar. Kalbin Ferrari'ye döner. Düzenli egzersiz kalbi güçlendirir, kan pompalama verimini artırır. Yani daha az çabayla daha çok iş yaparsın. Kalbin az yakar, çok açar. İnsülin direncini kırar, şekeri kovar. Spor hücrelerin insüline olan duyarlılığını arttırır. Bu da tip 2 diyabet riskini büyük ölçüde azaltır. Stresi döver. Spor yapınca kortizol yani stres hormonu azalır. Ayrıca egzersiz sırasında beyin seni şu anda tutar. Tıpkı bir meditasyon gibi. Kemiklerin güçlenir. Çökmezsin. Ağırlıklı yapılan sporlar kemik yoğunluğunu artırır. Bu da yaşlanınca eğrilmeyi, kırıkları, hacı teyze yürüyüşünü engeller. Lenf sistemi çalışır, çöpleri atar. Ne demek? Spor, lenf sıvısının akışını hızlandırır. Bu sistemin bağışıklığını destekler ve vücuttan toksin atımını kolaylaştırır. Vücut farkındalığı gelişir. Spor yaptıkça bedenini daha iyi tanırsın. Neresi ağrıyor, neyi yanlış yapıyorsun fark edersin, bilinçli yaşarsın. Özgüvenin yükselir. Çünkü kendinle barışırsın. Aynaya baktığında vay be dersin ama sadece dış görünüş değil, disiplin kazandığın için kendine güven artar. Libidoyu artırır. Daha çok testosteron, daha sağlıklı kan dolaşımı, Daha dengeli hormonlar, daha aktif bir cinsellik. Erken ölüm riski düşer. Bu son madde biraz sert ama gerçek. Spor yapmayanlara göre düzenli egzersiz yapanların erken ölme ihtimali %30 daha düşük. Ve bunun için saatlerce her gün her gün spor yapmana falan gerek yok. Günde yaklaşık 20-30 dakika veya 20-30 dakika haftada 5 gün. Veyahut zamanım yok. Haftada totalde 75 dakika yoğun tempolu bir egzersiz yap. Bu saydığım etkilerin hepsine sahip olan birine değil. Yani bu sayıları güne böldüğümüzde yaklaşık 25-30 dakika ediyor. Taş çatlasın 35 dakika. 1000 adını vermek istemediğim dizi platformundaki bölümlerden daha az. Diyecek söz kalmadı. Gerisi sende. Maskeli adam buradaydı. Benimle bu serüvene devam etmek istersen, bak benim spor serüvenim devam ediyor. Orada videolarımı görebilirsin. Videoları beğenirsen beğen. Bu videoyu beğendiysen de beğen. Ayrıca abone olup destek olabilirsin. Serüvenimi takipte kalıp serüvenime katılabilirsin ki bunu daha çok isterim. Kalk, devam et, spor yap. Maskeli adam buradaydı.